Burada ulan mi? Cio Baba geri döndü. Oğlum yavaş olsana lan. Ne diyorsun lan sen gevşek?
Ne konuştun lan amına koyduğumun topu? Vuruldum amına koyayım, vuruldum lan.
Ne oldu lan, ne oldu?
Vuruldum amına koyayım. Onların amına koyayım bırak, vurdular beni.
Neymiş kardeş dünkü mesele?
Abi vallahi iki taraf da birbirine sıkmış. Şimdi kimse kendini göstermiyor ortalıkta.
Bak ya, hasımcılık oynuyorlar.
Bak hele, bu işi kan davasına dökmesinler ha.
E gidelim konuşak. Kabul etmezlerse de kafalarına göre.
Biz daha önce bunları çağırtıp konuştuk. Ama görünüşe bakılırsa bir fayda sağlamamış.
Olmaz abi. Mahallede böyle bir kriz en fazla bize zarar verir. Ne yapıp edip bunları oturtmamız lazım.
Bak emmi, siz esnaf adamlarsınız. Gençleriniz bir cahillik yapmış. Bu yüzden kan davası yaşamayın. Gerek yok.
Biz de kan davası istemeyiz Savaş. Mahallemiz insanlarına niye düşman olalım ki? Ama çocuklarımıza zarar verirlerse kendileri bilir.
Eyvallah. Bize yakışan bunları bir araya getirip barıştırmaktır.
Tabii ki o büyüklük de bize yakışır.
Ben bunları oturtturup bir konuşacağım. Sana da haber gönderirim. Sen gençlerine söyle, bir cahillik yapmasınlar.
Ben söyledikten sonra onlar da buna uyarlar.
Eyvallah. Allah'a emanet.
Bak Adnan. Kardeşlerin de arabayı adamların üstüne sürmüş. Daha geçenlerde de bir husumet yaşadılar. Biz Yusuf amcayla konuştuk. Sizler oturtup bu husumeti bitireceğiz.
Vallahi abi kafalarına göre. Bir daha bana böyle bir şey yapsınlar namusuma vururum onları.
Terbiyesizlik yapma lan. Hadi. Sana bu cemaatle laf konuşmak düşer mi?
Saygısızlık yapma lan. Çık lan dışarı. Tamam da Cio. Bu gençler birbirlerini her gördüklerinde aralarında hüsmet çıkacak. Yusuf emmiye de söyle artık gençlerine sahip çıksın.
Biz gerekeni konuştuk kardeş. Siz gençlerinize sahip çıkın.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ee, sonra ne oldu lan?
Abi bize patlattılar. Biz de sıktık yol aldılar abi.
Aslanım benim. Ee?
Sonra Cögül geldi abi mahalleye, bizi barıştırmak istediler. Ben de bir ton kelime yaptım. Herkesin kafasına göre dedim.
Siktir git lan. Sence öyle bir itlik yapsan seni öldürür oğlum.
Lan oğlum bak göreceksiniz. O Cio'yu bunu öldürtürüp onun mahallesinde abi yapacağım.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.